Merhaba.
Merhaba.
Hayırdır?
Sen neden buradasın?
Aa, Caner Bey Ceyda Hanım'la karşılaşma ihtimalinden dolayı özel eşyalarını almaya beni gönderdi.
He. Benimki de aynısı işte ya. Aynısı.
Geç kalmışsın o zaman.
Niye anlamadım?
E çünkü Ceyda Hanım eşyalarını çoktan almış.
Ya işin aslı ben belki Ceyda'yı burada bulurum diye bakmaya gelmiştim. Yardım edeyim ver.
Bu sefer niye gittiğini öğrenemedin demek.
Bir telefonlarıma baksa öğreneceğim ama. Nikaha gelme işinin sebebi ben değilimdir umarım.
Benim geleceğimi düşünerek gitmedin herhalde.
Yok, yok, yok ya. Nereden çıkarıyorsun, olur mu? Caner çıplak koşuya çıktın mı bari? Daha haberleri seyretmedim de.
Yok, artık tüm kadınlardan nefret ediyor. Eğer dönerse sana müşteri olarak gönderirim artık.
Tabii dünkü rezaletten sonra müşteriye ihtiyacım olacak, haklısın. Aklında olsun.
Evet. İşimiz bittiğine göre kahve mi çay mı?
Masraf olmasın ya.
Yok canım, müşteriye yazarız artık.
O zaman kahve. Az tuzlu, sen anladın.
Ha, yaptıkları albüme mi bakıyorsun?
<laughs> Güzel olmuş.
Unutmayayım onu. Yakacaklarım arasında o da var.
Nasıl tanışmışlar biliyor musun?
<laughs> Biliyorum.
Saçma.
Niye? Bence gayet hoş.
Hadi canım. Ne öyle sapık gibi. Böyle erkek kaldı mı ya?
E seviyor ki sabretmiş.
Hadi canım sen de. E sen, sen böyle bir adam ister misin Allah aşkına? Söyle. Canlandırıyorum ben Caner. Ee, merhaba, boş mu?
Tabii alabilirsiniz. Alabilirsiniz dedim, oturabilirsiniz demedim.
Bak ben burada kalkmıştım gitmiştim. Ben uğraşmam. Kalktım gittim ben.
İşte sevseydin gitmezdin. Gittin de ne oldu? Avucunu yaladın. Yedin kızdan da lafı.
Evet. Doğru söylüyorsun. Tamam. Bundan sonra çekip gitmek yok. Giderse de kovalayacağım, yakasına yapışacağım.
Abartmadan.
Tamam.
Evet. <clears throat> Peki ne demiş Caner? Bu sandalye oturmak için değil miydi zaten? Bak Ceyda da böyle gülmüş işte.
Tabii öyle okur gibi söyleyince gülmemiştir de neyse.
E, tamam o zaman devam etmeyeyim.
Tamam hadi devam et.
Ha. Ben Caner, isim neydi?
İsmimi öğrenip de ne yapacaksın?
Vay, ezber yapmışız bakıyorum.
Öyle mi demiş?
Aa bak seni Ceyda gördüm aynen.
Aa, hakikaten öyle demiş.
Peki tamam, Caner ne demiştir ben de düşünüyorum. Caner ne demiş olabilir? Ben şimdi senin ismini öğreneceğim. Daha sonra da telefon numaranı alacağım. Seni yemeğe çıkartana kadar her gün her gece arayacağım demiştir bence. Demiştir. Bence öyle demiştir. Hop! Vallahi Caner oldum. <laughs> Aynen onları söylemiş.
Ver şunu sen bakayım. Sen bir kere bakıp da sus.
Aşk olsun. Ah tüh vah vah olmadı olmadı deme. Hadi hadi bir daha dene. Baktın yine olmadı, sağlık olsun. Tüh vah vah olmadı olmadı deme. Hadi hadi bir daha dene. Ya kısmet bu sefer aşk olsun.
Hangisi? Benimle dans eder misiniz efendim? Evet. Ay hareketlere bak.
Oo.
Bak. Ben iyi bir aşık değilim. Ama seninle öğreneceğimi umuyorum.
Bunu biliyor olman güzel. Sıra sende.
Yine kaçmayacaksın değil mi?
Denemeden bilemezsin.
Ben seninle değişebilirim. Sadece seninle değişebilirim.